Evet canlarım, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, gününüz güzel geçiyordur. Ben iyiyim. Yine dediğim gibi zaten dünkü videoda gece vardiyasındayım. Uyandım. Hemen kendime güzel bir kahve hazırladıktan sonra dedim ki hemen bir video çekelim. Bu arada arkadaşlar gerçekten video çekmek benim için bir tık zahmetli oluyor. Çünkü inanılmaz kötü bir altyapım var. Ve bu altyapı, yani nasıl söyleyeyim size, dünkü attığım 17 dakikalık videoyu benim yaklaşık YouTube'a yüklemem hani düzenlemelerle beraber 4-5 saatime <laughs> mal oldu. O yüzden bu süre zarfında da telefonu kullanamıyorum garip bir şekilde, bilgisayarım olmadığından ötürü biraz zor oluyor. Bunu da ufaktan bir bilgilendirme yapmış olalım. Şimdi dostlarım şöyle güncel bir klanımıza göz atalım hemen. Exklusive Türkiye. 308.200 kupadayız dostlarım. Hala hazırda şu anda sıralamada bakalım hemen ilk yüze girmiş miyiz? Evet, girememişiz ama yüksek ihtimalle tam sınırdayızdır diye tahmin ediyorum. Hemen baktım. Evet, yaklaşık olarak bir 2900 kupa kadar bir ilk yüze kalmış. Zaten bu basit bir şey. Yani halledebilir hızlıca. Hali hazırda kupa kasamadığımız durumlar oluyor vesaire. Bu arada taşıma sürecim devam ediyor dostlarım halen daha. O nedenden ötürü oyuna da pek vakit ayıramıyorum ama zaten dün de sizlere bahsetmiştim. Bir üst klanımız şu anda sıralamada olması gerekiyor. Evet, Exklusive TR 49. sıradayız. Global sıralamada yaklaşık 334.300 kupa ile Türkiye'yi burada güzel bir şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Klanımızı globalde desteklediğiniz için de böyle bilenler varsa, sevenler varsa hepsine selam olsun dostlarım. Onun dışında dünkü videoda sizlere hatırlarsınız ki öğelerin derecesini yükseltmekten bahsetmiştim. Orada ufak bir noktayı atlamışım dostlarım. Daha doğrusu yanlış anlatmışım da diyebilirim. Çünkü zaten söylediğim gibi ben de sizlerle beraber öğrenmeye çalışıyorum her şeyi. Abilerimizden gelen bilgilendirme doğrultusunda. Şimdi dün sizlere ben söylemiştim ki mesela bu iki tane sıradan öğe aynı öğe göründüğü üzere. Şimdi bu öğelerin derecesini yükseltebilmek adına ben sizlere ikisini de maxlamanız gerektiğini söylemiştim. Ama olay öyle değilmiş. Hatta ne kaybederiz diyelim. Hemen sizlere canlı bir şekilde gösterelim. Şimdi bakın burada direkt ben öğeyi maxlayabiliyorum. Şimdi dün ben sizlere iki öğeyi de maxlamamız gerektiğini söylemiştim. Lakin yalnızca bir tanesini max yapmak yetiyormuş. Diğeri bir seviye olsa bile nadir seviyesine çıkarabiliyormuşuz. O yüzden boş yere parçalarınızı harcamayın dostlarım. Hemen bu hatayı düzeltmiş olalım ve şöyle de sizlere göstereyim. Şimdi bakın bunu max yaptık. Daha sonra birleştir dediğimde bakın bir tane max öğem var. Bir tane de bir seviye öğem olmasına rağmen bunu bu şekilde birleştir diyerek atlayalım hemen. Gördüğünüz üzere nadir bir öğe alabildim. Şimdi bir tane daha nadir aynı öğeden olup bir tanesini maxladığım zaman yine aynı şekilde destansı öğesine bunu yükseltebiliyoruz. Burada bir anlaştık. Onun dışında dostlarım bu ayın çağrısında, bu hafta pardon, İblis ve robot var. Benim de hali hazırda 44 çanım var. Bir <laughs> tane eksik. Aslında keşke videoya girmeden önce şu videoyu izleseydim. Güzel olurdu aslında. Yani ama o artık bir sonraki şeye kalsın. Şimdi videoyu izleyerek sizleri yormayalım. Onun dışında dostlarım bugün gece dalgınlığıma geldi. Aslında bunu videoda yapacaktım ama ben de dün destansı öğelerimi yükseltme yolunda bir adım attım. Hali hazırda mızrak çıkaramadım bir türlü sıradan dostlarım. Defalarca kez denedim. Çıkan parçaları söktüm. Ama ve lakin asla ama asla mızrak atmadı. O yüzden biraz canım sıkkın. Onun dışında dostlarım biliyorsunuz ki Çağır'daki kartlarımız buraya mağazaya geliyor. Yaklaşık 400 TL ve 600 küsür TL fiyatına yaklaşık 2 seviye yükseltme alabiliyoruz. Normalde sürekli geliyordu. Geçen hafta bombacı ve şey vardı, ayı balığı vardı. Ama onlar işime yaramayan kartlar olmadığı için almadım. Bu hafta robotun gelmesini çok istiyordum. O da gelmedi. Zaten klasik oyun mantığıdır. Yani burada da işime yarar pek bir teklif yok. Yani öyle aman aman ihtiyacım olan. Öyle dostlarım. Onun dışında atölyede falan yapabileceğimiz bir şey zaten hali hazırda bulunmuyor. Burada arkadaşlar bu arada Güz Festivali'nden bahsetmiştim sizlere. Burada çok az kaldı. Yarın bunun da kazandığımız ödüller ve jetonları harcama videosunu beraber çekeceğiz. Beraber buradan kazandığımız tokenlerimizle alışverişlerimizi bir güzel yapacağız. Yarınki videomuzda da çan ve burayı halletmiş oluruz. Belki güzel bir teklif gelir. Onu da beraber alırız. Yarın güzel bir video gelebilir dostlarım. O yüzden abone olup bildirimleri açalım. Videoları da takipte kalalım. Elimden geldiği kadarıyla sizlere güzel içerikler sunmaya devam edeceğim. Burada kahramanlarımızı yükseltiyoruz. Yani bir an önce şu efsanevi kahramanlardan birini açmak istiyorum. Özellikle Zeus çok hoşuma gidiyor. Bayağı cool bir karakter. Ve dostlarım yavaş yavaş artık PvP maçımıza da geçelim. Her videoda olduğu üzere bir tane PvP maçı atmadan bırakmıyoruz. Daha iyi bir deste kurulabilir mi? Kurulabilir. Ama dostlarım ben biraz da oyundan zevk alma aşamasındayım. Özellikle video çekerken. Bugün bu desteği kullanacağım. Çünkü gerçekten arkadaşlar gına geldi artık. Yani cin kullanıyorum olmuyor. Engizitör kullanıyorum olmuyor. Kılıç şansçı kullanıyorum olmuyor. Hadi diyelim ki ikizler kullanıyorum. Karşıma mutlaka 9 seviye bir ikizler geliyor. Yani adam zaten bunun sağdaki özelliği bizim seviyelerimizdeki insanlar için çok güzel dostlarım. Hani hasar artışı falan sağlıyor. Oyun uzadıkça güçlü hale geliyor. O yüzden baş edemiyorum. Yani ama avcı gariban dostudur dostlarım. Eğer oyuna yeni başladıysanız, ya ben vay efendim ne oynayacağım, nasıl yükseleceğim, ne kartını yükselteceğim diyorsanız arkadaşlar sizin kartınız ahanda avcı. Bu kart o kadar güçlü ki tam bir gariban dostu dostlarım. Bu kartla gidersin 1,5 milyon crit atarsın. Anladın mı? Bu öyle bir kart. Ama işte bazen de belli olmuyor sağ solu.
Ya biraz garip. Birazdan maçta zaten hep beraber şey yapacağız ama eğer para falan yatıramıyorsanız bence sıradan öğe olarak ve güç olarak kullanabileceğiniz en güzel kartlardan birisidir. Bu şekilde oynayacağız dostlarım. Av sezonunu ben beğenmiyorum şahsen. Yani her kupada karşı tarafa gönderdiğinde %4 can artısı sağlıyor. Karşı tarafa bir canavar yolluyor ama bunu oynamanız için biraz daha kritik seviyenizin yüksek olması lazım. Bize burada lazım olan şey hasar. O yüzden büyük av kullanacağız dostlarım. Her böyle şeyde hasarımızı arttıran bir şey. Onun dışında izinsiz avlanma, 15 atışta bir sonraki hedefe geçeceğiz. Rastgele vuran bir karakter olduğundan ötürü ilerleyen seviyelerde 5. 6. dalgalarda artık vurduğunuzu öldüremediğinizden ötürü kaybediyorsunuz. O yüzden bu çok mantıklı. Bir tane canavarı öldürmeden bir diğerine geçmiyor. Ve burada da saçma kullanıyoruz dostlarım. 3 seviye ve daha fazlası dereceye sahip avcılar hedefin etrafında küçük bir alanda %50 hasar verir. Bu da bize alan hasarı sağlıyor. Bu yüzden de gayet güzel bir kart. 15 yapabilirseniz lakin burada zaten müthiş bir şeye dönüşüyor. Yani birleştirme derecesi %20 ihtimalle artıyor. Yani mini bölüm sönü canavarının da dahil olması çok iyi. Öyle. Bunu da böyle göstermiş olalım. Destemiz bu şekilde dostlarım. Yine Peri, işte bu şaklaban mıydı? Harley Quinn, Kobold ve Silahşörle kartanesi kullanıyoruz bugün dostlarım. Yani neden kartanesi diyecek olursanız bence bayağı güçlü. Yani late'de falan böyle bosslarda özellikle rakibi dondurmak bayağı işimize yarar. Öğelerimiz bu şekilde. Haydi maçımıza geçelim diyelim. İnşallah hızlı bir şekilde maç bulur. Başlayalım aramamıza. Evet dostlarım, maçımızı bulduk. Bu arada ufak bir kesme yaptım hemen. Biraz uzun sürdü çünkü ilk defa falan bulamadı. Hemen devam edelim kaldığımız yerden. Karşımızda dostlarım, karşıda da avcı var. Buz var bir tane ve bir de yeni çıkan alacakaranlık kartı olması gerekiyor. Alakarga kullanıyor. Evet, bakalım nasıl olacak. Yani çok seviye farkı yok gibi duruyor aramızda. Frankenstein falan da var. Allah Allah. Yani bir tık değişik bir desteğe benziyor ama bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Yani bizim destemiz güzel dostlarım gayet. Ben memnunum. Yani şimdi zaten göreceksiniz. Gerçekten güzel bir deste. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yani abi eğer oyuna çok para yatıramıyorsan, yavaş yavaş gelişiyorsan ve oyunun da henüz daha başlarındaysan alacaksın abi avcını, gariban dostu, takılacaksın. Şimdi başlayalım. Şimdi dostlarım zaten dediğim gibi bu buz kütlesini şimdi bazı insanlar bekletiyor ama bence oyun başında çok da bekletmenize gerek yok. Hani late'de falan böyle 3. 4. dalgada tam boss geldiğinde kullanmanız sizin karınıza oluyor tabii ki ama normalde bekletmeyin derim. Şu anda ben birinci dalgada hasarım yetmeyebilir diye bekletiyorum. Normalde iyi bir deck oluşturabilseydim hemen birinci dalgada onu kullanırdım. Çünkü kullandıkça hasarı artıyor dostlarım. Bilginiz olsun. Mesela şimdi kullandım, bakın 4 yazıyor orada. O 4 her kullandıkça 4 4 artmaya devam ediyor. Ve bu da aynı şekilde hasarını arttırıyor. Önce silahşörümüzü hemen yükseltiyoruz zaten.
Çünkü destedeki ve tahtadaki tüm kartlarla yer değiştirebilmek adına biliyorsunuz ki kendisinden daha düşük seviyeli kartlarla yapabiliyor, lakin kendisinden yüksek olan kartları yer değiştirme yapamıyoruz. Kırpıktan örnek verebiliriz. Kırpıkta mesela tüm kartlarla değiştirebiliyorsunuz vesaire gibi. Şimdi yavaş yavaş avcılarımızı getiriyoruz. Güzel de atıyor şansımıza. Bugün şanslıyız. Yani dünden sonra. Bugün de artık kaybetmeyi gerçekten istemiyorum. Çünkü kaybettiğim videoları ben kanala yüklemek istemiyorum. Ve hani çoğu zaman da kaybediyorum. <laughs> İşin garip kısmı bu yani dostlarım. Hani çoğu zaman kaybediyorum. Çünkü gerçekten yani ben geri mi kaldım anlamadım. Bu arada dostlarım ben bu oyunu önceden oynuyordum. Önceden kastım yaklaşık bir 3 sene önce falan oynuyordum ve o zaman yaklaşık 3000'e yakın kritiğim vardı. O zamanlarda bu düşük de bir kritik değildi ama oyun çok değişmiş. Hani yeni gelen efsaneviler olsun, benim oynadığım dönemde böyle yetenekler falan yoktu. Şimdi her efsanenin yeteneği var. Ne bileyim çoğu kartın yeteneği var. Bazı güncellemeler gelmiş, bufflar, nerfler vesaire gibi. O yüzden biraz zorlanabiliyorum açık <laughs> konuşmak gerekirse. Ben de yani sizlerle öğreniyorum diyebilirim. Şimdi adam yavaş yavaş alacakaranlığını da kasıyor ama bence biz bu adamı yeneceğiz. Diyeceksiniz ki neden dostlarım? Hem destesi pek uyumlu değil ve ayrıca destek kartı yok. Yani biz hali hazırda Kobold'la hasarımızı yükseltmeye devam edeceğiz ama o olduğu yerde kalacak. O yüzden bence maç bizde diye düşünüyorum. Yani bakalım nasıl olur bilmiyorum ama alacakaranlık da biraz korkutmuyor değil. Yani 42 yüke ulaştı bir tanesi ama seviyesi düşük. Bakalım Maymun Kral gelecek. En sevmediğim şey zaten boss. Bunu da biliyor zaten dünkü <laughs> videoyu izleyenler. Nefret ederim kendisinden. Kara Papaz'dan çok nefret ederim. Yani gerçekten iğrenç kartlar var. Ama bu oyunda bu zevkli kılıyor. Gerçekten böyle yanlarını seviyorum şahsen. Şöyle birleştirelim hemen. Oradan bir tane daha yapalım hemen avcımızı. Çünkü bizim için önemli olan sahada ne kadar fazla avcı oldu. Çünkü çok hızlı bir şekilde artık ne diyeyim ben ona. Ya köstebeklerin yediği bir şeye benziyor ya, ona benziyor. Ondan hızlı hızlı kasabiliyorlar yani. Silahşörün de zaten zırh delmesi olduğu için bosslarda falan kullanmak bayağı avantajlı oluyor. Şimdi artık buz kütlemizi yani bu dalgalardan itibaren, yani herkesin tabii kendi oyun tercihi ama bekletmek biraz karınıza olabiliyor. Çünkü rakibin destesi zaten şu anda yavaş yavaş bitiyor farkındaysanız. Ama biz hali hazırda 1 milyona yakın crit atıyoruz. Yani bu da güzel bir şey. Şahsen yeneceğimizi düşünüyorum. Çünkü tıkanmaya başladı. Şimdi bakın dostlarım, buna çok dikkat edin. Şimdi rakibin yaptığı nerede hata biliyor musunuz? Şimdi rakip her şeyden faydalanmaya çalışmış. Yani kurduğu deste yanlış bir deste. Sizin bir kartınız olmalı, hasar kartınız. Ve o hasar kartını destekleyecek destek kartlarınız olmalı.
Aksi takdirde rakip gibi ne olduğu belirsiz bir desteğiyle oynadığınızda kaybetme ihtimaliniz hala hazırda çok daha fazla oluyor. Mesela yüksek ihtimal bu seviyedeki bu buff'ı öldüremeyecek diye düşünüyorum. Yani hasar yetmeyecek. Çünkü bir de maymun kral zaten onun deste bayağı bir harap olacak. Ya maç burada bitti diyebilirim dostlarım ya. Hani bu saatten sonra pek de çaba sarf etmemize gerek kalmayacak ki zaten boss farkını gördüğünüz gibi. Yani neredeyse yani bir 12-13 katı hasarla onu evine uğurlamış olacağız. Yani zaten bir de dondurma yaptım bakın. Ben dondurma yaptım. Daha alacakaranlık yeni vuruyor. Sonra Maymun Kral dondurdu. Şimdi yine dondurdu. O yüzden mesela burada buz cadısının da şeyi bayağı etkili oluyor gördüğünüz üzere. Hadi inşallah bugün bitecek. Yani sizin de sıkılmanızı istemiyorum izlerken. Bakalım yavaş yavaş <laughs> gidiyoruz. Ya zaten girecek o ya. Pes ya. Böyle durumlarda pes etmeyen rakiplere sinir oluyorum ya. Hani neyi zorluyorsun ki işte yani kaybettin. Kaybettin dostum yani kaçarı yok ki. Halihazırda avcılarım zaten müthiş bir performans. Bakın gördünüz değil mi 5. dalgada bile. Dün mesela cin oynarken 5. dalgada hatırlarsınız ki bu şekilde çıkar çıkmaz canavarı kapıda öldüremiyorduk. Canavarlar ortaya doğru yavaş yavaş aynı adamın şu an yaşadığı durumu biz yaşıyorduk. Ama farkındaysanız bakın bugün mis gibi hemen canavarları tak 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 öldürüp 6. dalgaya kadar rahat bir şekilde gidebiliriz. Şu çıkan zırhlı canavarlar sadece sorun yaratıyor derken zaten rakip de kaybetti. Bence güzel bir maç oldu. Gayet keyifli bir maç oldu. Dünden sonra kazanmak beni mutlu etti. Kritiğimiz biraz rakipten yüksekmiş ama rakibin de yani bilmiyorum ya. Bence destesinden ötürü kaybetti ya. Hani bu kadar kritik farkı zaten çok bir fark yaratmıyor. Ben de genelde hep kendimden yükseklerde oynuyorum ama destesi gerçekten kötüydü dostlarım. Bu arada dostlarım umarım böyle video süreleri falan düzgündür. Yani şimdi ben de yabancı kanallarda falan izliyorum böyle Rush Royale videoları. Hani videonun çok uzun olması da pek seyir zevkini bence akıcı kılmayan bir durum. Hani mesela şimdi ne bileyim Rush Royale gibi bir oyunu oturup da yarım saat izlemek, hani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz tabii ama hani ben böyle genelde hep 15-20 dakika arasında tutma taraftarıyım. Hani elimden geldiğince bu şekilde olacak videolar. Tabii aksini talep etmezseniz diyelim. Bu videoda böyle güzel bir video oldu. Güzel de bir maç attık. Gayet başarılıydı bana kalırsa. Onun dışında arkadaşlar şimdi yakında bir bilgisayar alacağım. Yüksek ihtimalle dizüstü. Laptopumdan güzel editler yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten telefondan çok zor oluyor dostlarım. Hani adam akıllı bir şey yapamıyorum. Kayıt aldığım telefonum 15 Pro Max. Hani sadece kayıt alıyorum ve CapCut'tan ufak tefek düzenlemeler yapabiliyorum. Onun haricinde herhangi bir ekleme yapmam çok zor oluyor. O yüzden hani şimdilik mazur görün istiyorum bu durumu. İleride tabii ki çok daha güzel editli böyle biraz daha seyir zevkini arttıracak özendiğim videolar gelecek. Hani bir de zaten taşınma işleri vesaire derken biraz zor olabiliyor dostlarım.
Bu arada bu dün adım sadece SwaggeR'ken bugün Exᵀᴿ tagımızı koyduk. Çünkü global bir klan olduğumuzdan ötürü hem böyle bir şeylerin daha şık durması, daha bir birlik, beraberliği temsil etmesi adına güzel oluyor. Hem de en azından böyle etkinliklerde, normal maçlarda karşımıza gelen insanlar hangi tarafta olduğumuzu da anlamış oluyorlar dostlarım. Onun dışında yarın çok güzel bir video gelecek gerçekten dostlarım. Az önce de bahsettiğim üzere hem Güz Festivali'ndeki puanlarımızı harcayacağız, hem buradan bir çağrı gerçekleştireceğiz. Ayrıca bir de özel tekliflerimiz gelirse özel tekliflerimizi de buradan satın alım yapacağız. Yarın seyir zevki yüksek, mükemmel bir video geleceğinden emin olabilirsiniz. Bu nedenden ötürü abone olup zilleri açmayı ihmal etmeyin dostlarım. Videoları takipte kalın. Onun dışında dostlarım eklemek istediğim, söylemek istediğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar olsun diyelim. Gayet güzel bir video oldu bana kalırsa. Hem güzel bir maç oynadık hem de bilgilendirmeler yaptık. O yüzden bence bugünlük burada keselim istiyorum. Şöyle son kez bir profilimize girelim dostlarım. Yarınki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoların saatlerini henüz daha düzene oturtamadım. İnternetim kötü olduğu için ne zaman yükleyeceğini inanın ben de kestiremiyorum. Ama yine yüksek ihtimalle aynı saatlerde, akşam saatlerinde yüklemiş olurum. Video hoşunuza gittiyse yorum yapmayı, beğeni bırakmayı ve abone olup zilleri açmayı ihmal etmeyin dostlarım. Desteğiniz için çok minnettarım. Gerçekten paha biçilemez bir şey. Bana inanılmaz motivasyon sağlıyor. Hep beraber günden güne büyüyeceğimizden şüpheniz olmasın dostlarım. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.